Clash of Clans'ta yaşayabileceğiniz en büyük göt olma anı. İlhan abi sizden kim girip tekte kalıyor? Bütün yeteneksizliklerine güveniyorum. Sıçabileceğine inanıyorum. İnşallah sıçar abi. Kraliçe tarafında yürütme geldi. Bu düzen inşallah beni pişman eder abi. Arka taraftaki monolitin öfkeli olması falan hiçbir işe yaramıyor. Tam bu noktada kraliçe tarafına bir görünmezlik, bir tane iskelet geldi. Pezevenk bu kısmı mükemmel oynadı abi. Şimdi geldi bizim terörist tayfası. Her ne kadar bak hayal ettiğini yapamasa da gene de kraliçe çok rahat gidiyor. Aşağı taraftan barbar krallar geldi. La bu adamın ordusu ne? Ben iki saattir izliyorum da bu adamın ordusu yok. Oğlum adam roket balonlardan başka bir şey yok ki. üç atamadı ki. <laughs> Ben de orduyu bekliyorum iki saattir ya. Tamam tamam basitti. Ney lan, hem yeniliyorum hem göt oluyorum hem taşak geçiyorlar. Herkes eğleniyor bir ben eğlenemiyorum ya. Herkes gülüyor ya. Amına koyayım adam ordusuz üçlüyor ya. Lan oğlum on beş on altı tane roket balonla köy binası on altıyı nasıl üçlüyorsunuz ya? Heyecanlıyım, tekte kalmasam iyi. Ben benim kuracağım